Gördün mü? Sayı çalışması yapıyoruz. Tamam mı? Gördün mü? Güzel oldu mu?
Canlanır, insanlar gelince dolanır.
Boyadığımız elimizi, ağacımızı
Batırıyoruz.
Tamam.
Televizyonlarda, haberlerde, sosyal medyada ve e, belki de tanık olduğumuz konumuz, konumuz, komşumuz ya da bizzat yaşadığımız bir konu. Şiddet dediğimiz şey kişinin sahip olduğu gücü, kudreti, karşı tarafı kontrol etmek, yıldırmak, e, zarar vermek, hatta ölümüne sebebiyet verecek davranışlar olarak e, tanımlayabiliriz. Daha iyi anlayabilmek için toplumsal cinsiyet kavramını bilmek gerektiğini düşünüyorum.
Ee, kadın niye şiddet? Ben şimdi şiddet gören olarak kendime bu soruyu soramam ki ben niye şiddet görüyorum? Niye erkeğe sormuyoruz bu soruyu? Bana niye şiddet uyguluyorsun diye bence ona sormak lazım. diye düşünüyorum yani.
Elbette ki ona da.
Bizim amacımız kadınları tarama programlarına yönlendirerek erken tanı koyarak.
Bırak.
Güçlü toplumlarda kadınların güçlü olduğunu görüyoruz. Çünkü güçlü toplum için güçlü aile gerekir. Güçlü aile için de kadının güçlü olması gerekir. Ne demiş atalarımız? Yuvayı yapan dişi kuştur. Her türlü derdinizle ilgili, sıkıntınızla ilgili bizlere ulaşınız. Kadın danışma merkezimiz var, psikologlarımız var. Her konuda hatta efendim avukat desteğimiz de oluyor zaman zaman danışmanlık noktasında. Her sıkıntınızda, her derdinizde bize ulaşın.